Selamünaleyküm arkadaşlar. Disk balata değiştiriyordum. Ee, bana daha öncesinden gelen bir soru vardı arkadaşlar. Bununla alakalı da hem şu anki başıma gelen olayı size göstereceğim, hem de bununla alakalı bu videoyla cevap vermiş olacağım. Abi benim balatam sağ veya sol daha erken bitiyor ya da neden daha erken bitiyor ya da bastığım zaman freni neden sol tutup sağ tutmuyor gibi gibi bir sürü yorum, bir sürü soru. Bunun sebebi nedir, ne olabilir? Aracına göre değişkenlik sağlar ama ben bu araçta size bunu örnek göstereceğim. Bu araçta başıma gelen, yani balata bu tarafı biraz daha geç bitmiş arkadaşlar. Diğer tarafı erken bitmiş ve sorunu göstereceğim. Disklerim de bitmiş tabii, frene bastığımda titreme de oluyor. Bu biraz da aslında şu anki göstereceğim olayla alakası da var bu titremenin arkadaşlar. Ama daha çok bir tarafın balatasını diğer taraftan daha erken yemeği sağlıyor. Peki bu sorun ne? Hemen şöyle göstereyim. Bakın bununla birlikte arkadaşlar şu gördüğünüz bayağı da bir hafif, böyle hafif bir malzemedir kendisi. Bu bazı araçlarda çok e, ağır oluyor. Bunun alışımını çözemedim. Aracım Kia.
Alüminyum döküm.
Alüminyum döküm, ha, değil mi?
Aha.
O yüzden hafif.
Alüminyum.
Çok hafif.
Çok hafif. Evet.
Çok güzel ya.
Çok iyi. Hem ısıya da çok çabuk ısınıp ama çok çabuk da soğuyabiliyor. Döküm öyle değil. Isındığımız istediği kadar rüzgar vursun.
Soğumuyor.
Aynen. Bu çok iyi.
Bu çok güzel yapılmış ya.
Evet.
Bir de hani e, ağırlık yok yani.
Hiç ağırlık yok değil mi? Ben de ağır diye şöyle bir salladım ama lap diye elimde kaldı.
Aynen. Yani çok hafif ya.
<laughs>
Yani şu borunun birkaç tanesi bundan daha ağır gelebilir.
Bence mantıklı yani.
Çok güzel yapılmış arkadaşlar. Aracım Kia, neydi bu?
Serato.
Cerato. Peki diğer arızamız ne? Hemen onu göstereyim sizlere. Şöyle gelelim. Bu diğer malzemeyle, kaliperle birlikte gösterdiğim arkadaşlar bir bütün. Balatalar bu malzemenin üstünde duruyor. Bakın şimdi. Kaliperin pimleri var. Şöyle göstereyim. Bakın bu ne kadar rahat gidip geliyor. Abdullah abi elinle de gösterirsen çok sevinirim. Ama şu arkadaşlar kitlemiş. Bakın ne kadar itersem, hatta basınç uygulayayım, kimse yok. Bu şimdi ısıl işlem görecek. Bunu alıştırmamız gerekecek. Yağ vesaire içine basacağız. Isıtacağız ve sökeceğiz. Peki bu durumda ne oluyor? Ne başımıza geliyor? Arkadaşlar bu gördüğünüz kızak şu şekilde oynuyor gibi varsayın. Bu sabit ama pimlerle birlikte kaliper burada oynuyor arkadaşlar. Siz frene basıyorsunuz. Piston kendini sıkıyor ama kaliper şekil değiştiremediği için arkadaşlar ya kasıntıda kalıyor, disk balans yapıyor, ya titreme yaptırıyor yolda giderken, ya balataya yan bastırıyor ve bunun sonucunda da siz ya ciyak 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 ses duyuyorsunuz arkadaşlar.
Balatayı merkezleyen malzeme bu.
Ha, yani balatayı merkezleyen malzeme bu. Merkezde de tutamadığı için arkadaşlar bu pimler kaynadığı için Bu sorun başınıza geliyor. Eğer sizin de bir tarafı erken bir tarafı geç bitiyorsa arkadaşlar, ya sorununuz bu pimdendir. Bu pim kitlemiş olabilir. Sizde pim de olmayabilir. Bunların farklı yöntemleri de var. Her kaliper bu şekilde değil ama ben gene de örnek olsun diye gösteriyorum. Sizin de keza böyle piminiz kitlemiş olabilir arkadaşlar. Veyahut şöyle göstereyim. Bu hidrolikle çalışan bir piston arkadaşlar. Nasıl piston? Şu gördüğünüz kısım bir piston. Eğer bu piston şu gördüğünüz lastikleri yerinde yoksa bu dışarı çıkmak zorunda. Her frene bastığınızda bu dışarı çıkıp freni bıraktığınızda hafif geri gider. Çok tam değil. Hafif geri gider. Bu silindirin içi de eğer paslanmışsa arkadaşlar kilitler kalır olduğu yerde. Yatan arabalarda genelde başımıza geliyor. Yani uzun süre kullanılmayan arabalarda başımıza geliyor. Bu kilitler arkadaşlar ne kadar frene basarsanız basın bu piston dışarı çıkmaz. Ve bu sefer aracınızın freni tek taraflı tutar. Ya sol ya sağ. Arkalarda da disk fren olan araçlarda da bu kaliper sistemimiz var. Bunu arka kısımda da yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Önde de yaşayabilirsiniz. Balatam neden tek taraflı bitiyor sorusuna umarım e, faydalı bir şekilde cevap vermiş oluruz arkadaşlar. Bunları kontrol ederek yol izleyebilirsiniz. Bunları biz direkt değişimine gitmiyoruz. Önce yağ ile alıştırmaya çalışıyoruz. Yani pistonu çalıştırmaya çalışıyoruz. Keza şu anda pime yapacağım işlem de bu. Eğer sonuç bulamazsak arkadaşlar ya pimi değiştiriyoruz ya kaliper merkezini değiştirmek zorunda kalıyoruz. Ama ilk, ilk yapacağımız işlem, eğer malzemeyi kurtarabiliyorsak arkadaşlar kurtarıyoruz. Tamir kiti varsa içini değiştiriyoruz. Siz de bu şekilde bir yöntem uygulayabilirsiniz diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Umarım faydalı bir video olmuştur. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi, kanalıma abone değilseniz de artık bizi bir abone olup da yüz bine taşımayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.